Lan bu Piggy değil mi? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda piggy.exe gizli kameralarımıza yakalandı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gece 3'te piggy.exe ile WhatsApp'tan konuşacağız. Biliyorsunuz ki daha önce Piggy Exe'nin tepki videolarını falan çekmiştim, korku tepkilerini. Ve daha sonrasında Piggy gece 3'te Talking Tom oyununa girmişti arkadaşlar. Bu bizim canımızı bayağı sıkmıştı. Ve bu video sizlerden tamı tamına 2000 like bekliyorum. Çünkü bugünkü videomuzda piggy.exe ile WhatsApp'tan konuşacağız. Bayağıdır WhatsApp videosu çekmiyorduk arkadaşlar. Umarım özlemişsinizdir. Bilmiyorum, bence özlediniz yani. Bakalım bugünkü konuşmamızda neler yaşanacak, gerçekten çok merak ediyorum. Ve bu video sizlerden 2000 like bekliyorum. Like'larınızı atın, yorumlarınızı yapın. piggy.exe yazın, ben de sizlere kalp atayım. Bunları yaparsınız bence BMFC ailesi. Çünkü BMFC ailesi cansınız. Neyse o zaman fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda ekran videosunu başlattım. Çünkü ben az önce arkadaşlar bu Piggy ile konuşurken ekran videosunu başlatmayı unutmuşum yani gerçekten. Şimdi size konuşmalarımızı göstereceğim. Ben videodan yarım saat önce falan Piggy'ye yazdım. Sürekli benim mesajlarıma görüntü attı. Bakın, hey Piggy buraya bak. Sana diyorum Piggy, orada mısın? Korkma hadi bak şu mesaja. Çevrim içisin baksana falan dedim. 3.12'de yazmışım bunları. Piggy bana yarım saat sonra cevap verdi. Ne var lan falan diyor bana. Daha sonra lan niye bakmıyorum mesajları dedim arkadaşlar. Çünkü ekran videosunu açmayı unutmuşum ya, size tekrardan gösteriyorum konuşmalarımızı. Sonra bakın arkadaşlar, sana ne istiyorsun dedi bana. Bakın böyle cevap verilir mi hiç? Lan yanlışlıkla ekran videosu aldım. Sonra niye korkuyorsun dedim ben de. Ve korkma tamam bir şey yapmayacağım dedim. Ha ha ne yapabilirsin sen bana diyor. Bakın görüyor musunuz? Cesareti görüyor musunuz? Bence bunu sen iyi biliyorsun. Yapabileceklerimin sınırı yok dedim. Çünkü BMFC ailesi her yerdedir. Evet. Bu da bana dedi ki komik, komik olma velet. Sen bana dokunamazsın, seni öldürürüm diyor. Kolaysa öldürürsün lan beni. Sen kimsin ya? BMFC ailesini öldüremezsin. Ama bak gerçekten BMFC ailesinin canını sıktım dedim arkadaşlar. Burada sizden bahsettim. Çünkü BMFC ailesinin canını sıkamaz bu. BMFC ailesi de senin gibi korkak diyor. BMFC ailesi laf ediyor ya. Sen kimsin ya? Arkadaşlar bakın, bu Piggy'yi nerede görürsek görelim canını okuyacağız, tamam mı? Çünkü BMFC ailesiyle laf ediyor. Sen kimsin lan Piggy? Şu tipe bakın. Şu tipe bakın. Bu ne lan böyle? Korkan teki. Ha ha sensin dedim. Mesajıma bakmamandan belli dedim. Korkak yani. Yani mesajlarıma o kadar bakmadı. Yarım saat cevap vermedi. Korkak oldu oradan belli zaten değil mi arkadaşlar? Veletlerle uğraşamıyorum diyor. Bak görüyor musunuz? Veletlerle uğraşamıyorum diyor. Bize velet diyor ya. Şu kendi tipine bakar mısınız? Benden küçüktür lan bu. Ha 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 sensin velet dedim. Kaç yaşındasın lan sen velet dedim. O da bana diyor ki bence bunu bilmene gerek yok. 19 yaşındaki Antalya'da yaşayan Burak, adresini de vermemi ister misin? Ulan ben burada korktum. Çünkü 19 yaşında Antalya'da yaşadığımı falan her şeyimi biliyor. Yaşımı falan biliyor. Ben de dedim ki adres verme ama bina numarasını söyle dedim. Hani madem adresi biliyorsun, bina numarasını söyle bakalım biliyor mu? Orada ona bir zarf attım, anladınız mı? O da bana dedi ki 49. Gerçekten de bina numarasını söyledi, 49. Bu benim evimin adresini açık açık bir şekilde biliyor. Acaba nerede öğrendi bilmiyorum. Belki bir arkadaşımdan, bir tanıdığımdan öğrenmiştir.
Sonra arkadaşlar Yıldırım Apartmanı dedi. Ulan bizim apartman da Yıldırım Apartman. Hadi numarayı salladın tutturdun diyelim. Ulan apartmanın ismini nereden biliyorsun? Bu gerçekten de arkadaşlar bu bizim evi biliyor. Yani ben burada onu anladım. Sonra dedim ki tamam tamam dedim. Kaytan İnşaat diyor. Ulan bizim inşaat Yıldırım Apartman Kaytan İnşaat. Ulan her şeyi biliyor. Biliyorsun dedim ben de. Tamam biliyorsun uzatma yani dedim. Yeter mi diyor. Aleren'i komşusu diyor. Aleren benim bir arkadaşım arkadaşlar. Burada oturan bir çocuk. Ve dedim. Biliyorsan ne olmuş yani? Hadi adresimi biliyorsun diyelim. Adresimi biliyorsan ne olmuş? Yani adresimi bilmen normal bir şey. Belki birini öğrenmişsinizdir. Ama adresimi bilmen yani ne yapabilirsin ki bilirsen? O da diyor ki şu an ne yaptığını görüyorum. Ulan ben orada bir temkinli oldum. Dedim şu an ne yaptığımı nasıl görüyor? Evin perdeleri simsiyah bak. Şu perdeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Simsiyah. Yani bu perdelerden görmesi imkansız. Sonra ha ha komik domuz falan dedim yani arkadaşlar. Çünkü bu domuz, bu Piggy biliyorsunuz bir domuz zaten. İnanmıyor musun? Şaşırmaya hazır ol dedi. Ulan dedim ne oluyor? Bir an korkmaya başladım orada. Korkmadım değil yani. Sonra dedim ki evet dedim, inanmıyorum dedim. O da diyor ki önce o ışığı ve kamerayı kapat, korkak gibi yatağına yat ve ölmeyi bekle. Sonra düşündüm ki dedim ulan ben zaten sana mesaj attım. Sen benim video çektiğimi anlamışsınızdır. Eğer video çektiğimi anlamışsa da zaten ışık açıktır, kamera açıktır. Yani bu normal bir şey. Sallamıştır bunu. Sonra dedim. Diyor ki ecelin olmaya geliyorum. Ulan ben dedim ki gel gel seni mahvedeyim. Hani bana ecelin olmaya geliyorum diyor. Beni korkutmaya çalışıyor arkadaşlar orada. Ulan sen kimsin dedim ben orada. Sen beni korkutamazsın ya. BMFC ailesi var benim arkamda. Sonra arkadaşlar ezik çocuk emin misin falan diyor bana. Çok laf ediyorsun gel o zaman korkak değilsen dedi. Ben de nereye geleyim lan dedim. Hani bana gel falan diyor ya. Bak burada mesajlaşmalar bitti. Çünkü ulan bir baktım kamera kapalıymış. Hemen arkadaşlar şimdi lan yazsana. Bak şimdi yazmaya başlıyoruz arkadaşlar. 5 dakika geçmiş. Evet, mesajımızı acaba görebilecek mi? Şu an 3'ü 51 geçiyor. Saat 4 olmasın. Gece 3'te konuşmamız lazım bununla. Bakalım arkadaşlar şu anda ne yazacak? Hala yazmadı mesajımızı. Böyle geç cevap verebiliyor bazen. Çünkü az önce de beni yarım saat bekletmişti. Aha yazdı. Ne var diyor. Nereye geleyim oğlum? Korkak. Korkak herif. Yok korkak herif değil bu. Korkak domuz. Nereye geleyim lan ben? Bakın arkadaşlar bana böyle artist artist konuşuyor ya. Nereye geleyim lan? Hani gel falan diyor ya. Evime diyor. Ben niye geliyorum? Madem adresimi biliyorsun sen gel. Değil mi arkadaşlar? Madem adresimi biliyorsun çık gel. Kapım her zaman açık sana. BMFC ailesi sana senin kim olduğunu öğretsin. Değil mi arkadaşlar? Buna kim olduğunu öğretebiliriz. Doğru geliyorum bekle diyor. Ne zamana gelirsin anca? Arkadaşlar bu ta lan amca yazdım. Bu ta kaç güne gelir kim bilir. Çünkü kim bilir nerede oturuyordur. O zaman ben başka bir gün çekerim yani bu videoyu. Çünkü bunun işi belli olmaz arkadaşlar. Evet şu anda yazıyor. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Hadi bakalım yazsın bakalım. Evet şu anda yazıyor. Yaz bakalım, yaz bakalım Piggy. Evet acaba ne yazacak? Acaba ne yazacak? Sen ne zamana uygunsun diyor. Ben Her zaman uygunum. Evet, ben her zaman uygunum. Günün her zamanı, her dakikası, her saate uygunum. Ama <laughs> senin gibi korkaklar her zaman uygun mu bilemem. Gerçekten de bilemem. Evet, bakalım şu anda ne yazacak arkadaşlar. Yazsın bakalım. Artık gelmeni istiyorum. Gel ya, madem bu kadar artist artist konuştum. BMFC ailesi sana senin kim olduğunu öğretsin. Tamam mı Piggy? Piggy'ye de ben Hugi deyip duruyorum hep ya. İyi, yarın o zaman diyor. Tamam, seni yarın gece bekliyorum. Arkadaşlar o zaman ben yarın gece tekrardan videoyu başlatacağım bunu geleceği zaman. Hatta yarın gece direkt güvenlik kameralarını açıp başlatacağım arkadaşlar. Çünkü güvenlik kameralarından bakalım gelip gelmeyeceğine. Tamam dedi. O zaman ekran videosunu kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni bir günden hepinize merhabalar. Şu anda gördüğünüz gibi bizim evin önündeki yolu görüyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik kameralarını başlattım. Çünkü saat şu anda gecenin 3'ü. Yani Piggy bu saatlerde geleceğini söylemişti arkadaşlar. Bakalım gerçekten de gelecek mi? Zaten gelirse bu gizli kameralardan göreceğiz arkadaşlar. Ben kameraları evin her yerine, apartmanın, mahallenin köşelerine falan yerleştirmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gizli kameraların her yerine bakıyoruz arkadaşlar. Görüntünün her yerine bakın. Çünkü arkadaşlar benim gözümden kaçan bir şeyler varsa sizler de zaten yorumlara yazarsınız. Ne olur ne olmaz. Çünkü ben bir videomda gizli kameralara bakarken bir şey fark etmemişim ama siz görmüşsünüz, yorumlara yazmışsınız sürekli. Evet, şu anlık Piggy gözükmüyor. Bakalım gerçekten de gelebilecek mi arkadaşlar? Açıyı değiştirelim o zaman. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim apartmanın önü. Apartmanın önü de böyle tertemiz gözüküyor. Farklı bir şey görüyor muyum? Görmüyorum. Böyle ben dikkatli bakmak istiyorum arkadaşlar. Gözümden kaçan bir şey olmasın istiyorum çünkü. Evet, şöyle her yere bakalım, böyle kameraların her yerine bakalım. Yok, ben burada da bir şey göremiyorum arkadaşlar. O zaman apartmanın içine bakıyoruz. Apartmanın içi de gerçekten çok temiz gözüküyor. Bakın arkadaşlar, ben dikkatli bakıyorum ama sizler de gerçekten dikkatli bakıyor musunuz? Lütfen dikkatli bakın arkadaşlar. Benim gözümden bir şey kaçırdıysa yani yazın yorumlara ya. Hiç belli olmuyor biliyor musunuz? Hani kameraya bakarken bazen bakıyorum, gizli kameraya bakamıyorum. Yani kameraya baktığım zaman bu şey kameraları göremiyorum. Yani şu anki bu kameraya baktığım zaman burayı göremiyorum. O yüzden arkadaşlar siz mutlaka yazın. Mutlaka yazın. Evet, şimdi bizim evin içine başlayalım mı? Evin içine girelim mi artık? Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim burası oturma odası. Oturma odasında şu anlık gözümden kaçan bir şey yok ve tertemiz görünüyor gerçekten oda. Odada var mı bir şeyler? Bir sıkıntı yok. Yok görünüyor. Evet, şimdi o zaman mutfağa bakalım. Mutfak da gerçekten güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir ev turu yaptıktan sonra tekrardan bir yola falan bakalım arkadaşlar. Çünkü bizim için önemli olan o apartmanın önündeki yol falan arkadaşlar. Çünkü önce gelirse oradan gelir. Ama şimdi bunun evin içine niye bakıyoruz? Belki geldiyse, evin içine saklanıyorsa görelim diye. Evet, şimdi koridora bakalım mı arkadaşlar? Şöyle koridora baktık.
Gerçekten koridorda tertemiz gözüküyor biliyor musunuz? Bakıyorum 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 hiçbir şey gözükmüyor. O zaman arkadaşlar hazırsanız hemen apartmanın önüne değil de yola bir bakalım arkadaşlar. Lan bu Piggy değil mi? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda Piggy Exe gizli kameralarımıza yakalandı. Lan oğlum bu ne lan, görüntüye bir şeyler oluyor. Lan açıl. Lan bir şey oluyor görüntüye. Böyle değiştir kamera açısını. Abi gördünüz mü? Az önce arkadaşlar bizim evin önündeki yoldaydı. Lan o Piggy'nin orada ne işi vardı ya? Abi aklımı kaçırmak üzereyim biliyor musunuz arkadaşlar? Ya böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Gördüklerime inanamıyorum. Bu Piggy'nin orada ne işi vardı? Harbiden de geldi arkadaşlar. Böyle kral kral insanmış. Harbiden de geldi. Kral insan da değil. Kral domuzmuş ya. O zaman arkadaşlar bu kamera açısını değiştirelim mi? Tekrar yolun oraya bakmak istiyorum. Lan oğlum ya bu yine burada. Buradan gitmiyor. Kapat şu kameraları. Kameraları kapattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçekten de Piggy Exe dünkü sözünü tuttu arkadaşlar. Ve gecenin 3'ünde bizim eve gelmeyi başardı. Hiç beklemiyordum böyle bir şey biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'le kalın. Yanlış çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kanallarıma abone olun. O zaman bay bay.